Hava şartlarının mevsim normallerinin üzerinde gitmesi nedeniyle yol çalışmalarına aralıksız devam eden Büyükşehir Belediyesi, Yeşilyurt ilçesinde Kırkpınar Mahallesi'ne, Tohma Mahallesi'ne bağlayan 2,5 kilometre uzunluğunda yeni bir yol açtı. 8 metre genişliğinde açılan yolda 3000 metreküp altyapı malzemesi kullanıldı. Battalgazi ilçesi sınırlarında bulunan katı atık sahası ile çöp gazından elektrik üretim tesisinin 1,2 kilometrelik yolunda da standart yükseltme ve yol genişletme çalışmaları yapılıyor. Mevcut genişliği 8 metre olan yol 12 metre genişliğinde çıkarılıyor. Kamyon ve tırın gitmekte zorlandığı yol standartlara uygun bir hale getiriliyor. Dolgu çalışmalarının yapıldığı yolun 500 metrelik bölümü tamamlanırken 700 metrelik bölümde ise çalışmalar tam hızıyla sürmekte. 2,5 kilometre uzunluğundaki Kırkpınar Tohma yolu ile katı atık sahası çöp gazından elektrik üretim tesisinin 1,2 kilometrelik yolu bahar aylarının gelmesiyle birlikte Büyükşehir Belediyesi tarafından da asfaltlanacak.